Şimdi durumun herkes farkında. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan şöyle bir ifade kullanmıştı seçimden önce. Seyyanen bir artış yaparsak işte 7 bin lira, 10 bin lira gibi bir rakam artışla beraber biz memurumuza aylık veremeyiz, yatırımlarımızı durdurmak zorunda kalırız diye bir ifade kullanmıştı. Ve sonrasında da şöyle söylüyor. Biz emekliye tabii ki artış yapmak istiyoruz. Ancak önemli olan artış değil, fiyat istikrarı. Şu anda hükümetin hedefi fiyat istikrarı. Fiyat istikrarı sağlanana kadar da bu fiyat istikrarsızlığının faturasını emekli, çalışan ve asgari ücretli ödemeye devam edecek. Biraz önce siz haberde verdiniz. Cumhurbaşkanı yardımcısı. Abi, bu süreç 18 ay daha sürebilir diyor. Yani yoksullaşma biraz daha devam edecek anlamına geliyor. Fiyat istikrarını sağlamak çok kolay bir iş değil. Bu nedenle bu görüşmeler tabii ki önemli. Ancak ben bu görüşmelerden bir sonuç çıkacağını düşünmüyorum. 15 Nisan'da sosyal medyada şöyle bir şey yazmıştım. Asgari ücrette sıfır zam, memura %20, memur emeklisi de %20, SSK ve Bağkur emeklisi de ortalama %25 gibi bir artış yapılır demiştim Temmuz ayında. 15 Nisan'da aynen dediğimiz şu anda gerçekleşiyor maalesef. Seyyanen artış da olmayacak. Şimdi Can Bey, emekliye bir zam olacak mı? Bir zam olmayacak. Bakın emekliye de zam olmayacak. Asgari ücretliye de zam olmayacak. Emekliye de zam olmayacak. Emekliye verilecek enflasyon farkı, yani bir zam değil, kanunlarda öngörülen enflasyon farkı verilecek. Bunun dışında ayrıca bir refah payı ya da iyileştirme düşüncesi şu anda hükümette yok. Yani %5 belki bir refah payı verilir, %30'a tamamlanır düşüncesi dahi hükümette şu anda yok. Asgari ücrette de bir artış beklenmiyor. Bu nedenle de emekliyi, sabit ücretli, bakın sadece asgari ücret değil. Bugün cebine 25 bin lira, 30 bin lira, 40 bin lira sabit ücreti olanları da zor günler bekliyor. Sabit ücretle çalışan kişiler bu enflasyonun faturasını öder. Çünkü sabit bir geliri vardır. Giderleri piyasadaki enflasyona göre belirlenirken gelirini TÜİK'in açıkladığı enflasyona göre belirlediğiniz bir sistemde sürekli gelirleri giderleri karşısında erir. Ve şu anda biz Türkiye'de bunu yaşıyoruz. Türkiye'de kaç milyon emekli var? Türkiye'de 16 milyon emekli yok. Türkiye'de 11 milyon emekli var. Bu yanlış bir söylem çünkü. Neden 11 milyon emekli var diyorum, 16 milyon yok diyorum? Çünkü bakın 3 bin lira bayram ikramiyesi verilecek. 3 bin lira bayram ikramiyesinin 16 milyon emekli varsa 16 milyonla da 3 bin lira verilmesi gerekiyor değil mi? Ama öyle olmayacak. 11 milyonla 3 bin lira verilecek. Kalan 5 milyonla 750 lira, 1500 lira, 2250 lira verilecek. Neden? Çünkü 5 milyon kişi emekli değil. Sadece hak sahibi olarak hisseleri oranında dul yetim aylığı alan kişiler oldukları için sanki Türkiye'de çok emekli varmış gibi göstermek için sürekli 16 milyon ifadesi kullanılır. Türkiye'de gerçekten de 11 milyon emekli var. Bayram ikramiyesi konusunda bakın şunu söyleyeyim. 2018 yılında bayram ikramiyesi başladığında bayram ikramiyesi asgari ücretin %62,5'u olarak başladı. O dönemde asgari ücret 1603 liraydı. 1000 lira olarak başladı. Şu anda asgari ücret 17.000 lira, bayram ikramiyesi 3.000 lira. Yani %18'i. %62,5'u olarak başlayan bayram ikramiyesi %18'e düşmüş. Bayram ikramiyesinde bir artış olsa idi emekli aylıklarında da olurdu. Bayram ikramiyesinde bir artış olmadığı için emekli aylıklarında da bir artış olmayacak. Bakın artış sadece enflasyon oranında olacak. Enflasyon oranında da şöyle. Memur ve memur emeklileri toplu sözleşmeyle %15 fark aldıkları için önden o %15'te çıkartılacak. İkinci dönem toplu sözleşme farkı %10 ekleneceği için %25'lik bir enflasyon çıkarsa memur ve memur emeklileri %20, SSK ve Bağkur emeklilerin %25 enflasyon farkı alacak. Ayrıca bir seyyanen artış, bir refah payı ben beklemiyorum. Bu oranlarda artış olur. Bayram ikramiyesi değişmedi. Bakın 3000 lirada kaldı. Hatta bayram öncesi emekli aylıkları dahi ödenmedi. Bakın bayram öncesinde emekli aylıkları dahi ödenmiyor. Bayramdan sonra ödenecek. Bir bayram öncesinde ve bu bayram Kurban Bayramı, dini vecibesini yerine getirmek isteyen kişiler. Tabii bu emekli aylıklarıyla çok zor ama yine de bayram öncesi o kişilerin eline bir miktar bayramdan önce en azından hak ettikleri para girebilirdi. Bayramda en azından evine bir kilo bir tatlı alabilmesi için, bir çikolata alabilmesi için, bir şeker alabilmesi için ama o da olmadı. Dediğimiz gibi bayram ikramiyeleri konusunda da bu dul yetimleri muhakkak ayırmamız lazım. Herkes 3000 lira bekliyor çünkü 11 milyon kişi 3000 lira alacak. Geriye kalan 5 milyon kişi 750 lira alanda olacak arasında, 1500 lira alanda olacak, 2250 lira alanda olacak. Diyor da en düşük emekli aylığı Türkiye'de 10.000 lira değil. İşte 11 milyon kişinin en düşük aylığı 10.000 liradır ama o 5 milyon kişinin en düşük aylığı da 10.000 lira değildir.
O aylıklar da yine hisseleri oranındadır. Yani 2500 lira, 5000 lira ve 2500 lira şeklinde emekli aylığı hak sahibi olarak alan da milyonlarca kişi var. Çünkü biz bu ifadeleri canlı yayınlarda, televizyonlarda söylediğimizde daha sonra bana sosyal medyadan çok yazan oluyor. İşte Özgür Bey siz en düşük emekli aylığı 10.000 dediniz ama ben neden 2500 lira alıyorum, ben neden 5000 lira alıyorum diyenler var. Bu nedenle ifade ettim. Sabit ücretlileri, emeklileri 2024 hatta 2025'te de kötü bir dönem bekliyor. Biraz önce Sayın Cevdet Yılmaz açıklamasında yıl sonunda enflasyon beklentimiz %38 demişti. %38 ile %45 arasında bir enflasyon beklentisi var Can Bey. Bu oranlarda yıl sonunda TÜİK bu oranlarda enflasyon açıklarsa, bakın gerçek piyasadaki enflasyon değil, TÜİK bu oranlarda enflasyon açıklarsa emekliye 1 Ocak 2025'te de %11 ile %15 arasında bir enflasyon farkı verilecek. Yani yoksulluk 2025'e de sarkacak ve de 2025'te de daha fazla hissedilecek gibi gözüküyor. Bu fiyat istikrarı sağlanana kadar anladığımız kadarıyla Türkiye'de emekli aylıkları ve ücretler kışa dönecek. Can Bey, benim yüksek lisansım siyaset bilimi. Ben seçim öncesinde şöyle bir şey söylemiştim. Seçimden önce emekli aylıklarında bir iyileştirme olmazsa seçimden sonra erken seçim Türkiye'de çok konuşulur demiştim. Şimdi şunu söylüyorum. Ayın 3'ünde 3 Temmuz'da enflasyon açıklanacak. Bakın ne açıklanacağını ben 15 Nisan'da zaten söylemiştim. Sadece benim ya ben bir yorum anında diye herkes biliyordu TÜİK'in ne açıklayacağını. Yaşamadan enflasyonun ne olacağını biliyoruz. Yani demek ki bu veriler çok da inandırıcı değil. Bu veriler 3 Temmuz'da açıklandığında 3 Temmuz'da 20 Temmuz arasında emeklilerin ayrıca beklentisi çok artacak. Biliyorsunuz bu yıl Ocak ayında %37,5 bir enflasyon farkı çıktı. Önce de 5 puan vefat dediler. Çok büyük tepki geldi. Üzerine tekrar bir iyileştirme yaparak %49,25'e çıkardılar. 2024 Ocak ayında emekli aylıklarındaki artış 3 kere değişti. 3 farklı oran gerçekleşti. Şimdi 2024'ün Temmuz ayında da ben 3 Temmuz 20 Temmuz arasında buna benzer bir değişiklik bekliyorum. Neden? Bakın çünkü hükümetin kafasında %25, %20, %25 var memur ve normal emeklilerde, SSK Bağkur'da. 3 Temmuz'da 20 Temmuz arasında hükümete çok büyük baskı gelecek. Emeklilerden, çalışanlardan, asgari ücretlerden tepki gelecek. Ve Türkiye'de bugün erken seçimi 100 kişiden 6 kişi konuşuyorsa Temmuz ayının 20'sine kadar beklenen asgari ücret artışı, emekli aylıkları artışı olmazsa 100 kişiden 20 kişi, 22 kişi, 25 kişi ve günler geçtikçe daha fazla kişi erken seçimi konuşacak. Çünkü hükümetten insanlar yavaş yavaş umudunu kesecekler. Muhalefetin bu konuda tabii erken seçim hemen talep etme gibi bir durumu yok. Biraz durumu görelim diyorlar. Seçimler yeni bitti. Seçimlerin de ekonomiye olumsuz etkisi çok fazla gerçekten. Ama ister istemez Türkiye bu durumda erken seçime gider. Bakın bir yıl sonra yine böyle devam etsin. Şimdi %20-25 artışlar olsun. Asgari ücret artışı olmasın. 2025 Ocak ayı geldiğinde de emekliye şimdi de size %11, %12 bir enflasyon farkı veriyoruz dediği zaman, yani emeklinin aldığı aylık 10 bin lira olup kirası 30 bin lira olduğunda milletin erken seçim talebinden başka elinde hiçbir alternatif kalmaz.